Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın. Hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. Evet gençler, ben bağımsız belediye başkanı adayıyım.
Merhaba Ali amca.
Ben belediye başkanı olursam ne istersiniz? Altı içinde ne olsun? Ne olmasını istersiniz gençler?
Ne ister?
Yollar.
Yollar bozuk diyorsunuz.
Evet.
Başka? Siz böyle sokaklarda geziyorsunuz. Sosyal faaliyet yapacak bir yer yok mu?
Ali amcacığım, spor faaliyetleri olsa iyi olur.
Ne olsun istersiniz?
Mesela Ali amca-
Kapalı spor salonu var. Açık değil herhalde, değil mi?
O açık değil ya.
Yani geceleri açılsa iyi olur.
Evet, Ali amca, o çok iyi olur mesela.
Okuma evleri var mı?
Yok.
Ders çalışabileceğiniz böyle arkadaş ortamları içinde.
Yok.
Yok değil mi öyle şeyler?
Yok. Spora önem verse iyi olur.
Yani tiyatro yapabileceğiniz, diğer sosyal aktivitelerin gerçekleşeceği yerler yok.
Yok.
Öyle değil mi? Oğlum sen niye böyle incecik giyindin lan? Ana plaja gider gibisin. <laughs> Allah canınızı almasın. Plaja gelir gibi gelmiş. Bak arkadaşlar bu kadar giyinmiş. Sen yanıyorsun herhalde la oğlum.
Evet herhalde.
Ee? Ya sen ne kaçacaksın oğlum ne? Bastonu yuttun, ne biçim yamuk yamuk yürüyorsun öyle. Ee? Allah canını almasın. Yanıma bir gel bakalım la.
Yiğit gel buraya lan.
Yiğit Aktaş.
Aktaş ne oldu oğlum, sen niye böyle gülme krizine girdin la? Güleceksen burada gül. Niye uzaklaşıyorsun?
Kaçıyorlar bak hala.
Kim bu kaçanlar?
Kamil Berat gel. Ali Kayacı'nın oğlan.
E onlar Ali Kayacı'nın oğlanı.
Evet.
Ana Berat. Yanıma gel oğlum.
Öteki de Mustafa Keskin'in oğlan.
Nasıl, babandan memnun musun?
Memnunum ya, ne diye memnunum.
İyi adam mı?
Çok iyi adam.
Siz babalarınızdan memnun musunuz da?
Memnunuz Allah.
Memnun değilseniz söyleyin bak ya, yüzlerine konuşmuş gibi olursunuz.
Memnunuz Ali amca, yok.
Kaç lira harçlık veriyor baban?
Valla sınırsız ya.
Sınırsız.
Evet.
Çek falan mı yazar sana?
Evet, evet.
Ali amca kediye bak, yazık.
Onur seninki kaç lira?
Getir kediye.
Oğlum kedi,
Devam devam, röportaja devam bak.
Böyle kedileri elinize almayın arkadaşlar.
Ali amcam bir şey soruyor Onur. Senin baban kaç lira veriyor?
Ver babam, ne kadar istersen ver. Allah razı olsun ya.
Nasıl bilimsel konularla alakanız var mı?
Bu çok akıllı. Ne konuda?
Fen, matematik, biyoloji.
Bu. Ali amca bizde
İlgi alanlarınız ne? Yani ilerleyen zamanlarda ne olmayı düşünüyorsunuz?
Sporcu ya.
Öğretmenler yeterli mi? İyi ders anlatıyorlar mı?
Evet evet.
Ali amca bazıları bazıları kötü ya.
Ben belediye başkanı olursam maaşı gençlerimizin eğitimi için harcayacağım.
Vallahi bravo.
Burslar açacağım.
Çok iyi.
Gerekirse yabancı öğretmenler getireceğim. İngilizceniz kuvvetlensin diye.
Helal olsun.
Çince mesela, bak Çince de artık çok geçerli bir dil olmaya başladı dünyada.
İyi olur Ali amca.
Çince'yi bildin mi 1,5 milyar Arkadaşın var demektir. Yani 1,5 milyar Çinliyle arkadaşsın.
Burada bir tek Almanca ile İngilizce var.
Ne dedin Berat?
Bir tek Almanca ile İngilizce var burada.
Berat çok güzel sesin var. Bir şarkı söyle be. He? Niye?
Kız gibi sen spor faaliyetler önem ver.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Yaramazlık falan yapmıyorsunuz değil mi geceleri?
Yok, yapmıyoruz Ali amca.
Eskiden böyle kızlarla konuşurlardı geceleri. Şimdi açık açık konuşuyorlar değil mi? Öyle gizli saklı bir şey kalmadı.
Osman ya her gün buluşur ya.
Osman! Nerede bu Osman? <laughs> Utangaç Osman. Montu da geçirdin kafana. Kaça gidiyorsunuz siz?
Lise hepimiz.
10 ya, lise 2.
Gençler ben aynı zamanda eğitmenim biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Benim sertifikam var. Ben Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinde, liselerinde, ortaokullarında gençlere ders verdim. Eğer öyle bir talep olursa koşa koşa gelirim. Sıkıntı yok.
Diktiğin ağaçlar çok konuşuluyor Ali amca.
Sizin ne diyorlar? Orman haftası oluyor bazen değil mi? Çevre dersleriniz oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Oluyor Ali amca.
Öyle durumlarda bizi çağırın ya. Allah Allah. Niye çağırmıyorsunuz? Öğretmenler de bu konuda duyarsız ya. Yani diploması yok bu adamın diye bizi çağırmıyorlar.
Doğru Ali amca.
Yani çağırın arkadaşlar. Ben Türkiye'nin sayılı yetiştirdiği eğitmenlerden biriyim yani. Bunu göğsümü gere gere rahatlıkla söylüyorum. Bakın böyle bir 200 kişilik öğrenci grubuna inanılmaz bilgiler aktarabilirim.
Haklısın Ali amca.
Yani yaşanmış hayat hikayelerimden kesitler sunarım. Bu şekilde gider.
Vallahi öyle Ali amca.
Evet, değerli hocalarım, bu değeri görün. Koşa koşa gelirim. Evet, son kelimelerinizi alayım gençler.
Her şey için çok sağ ol Ali amca.
Cansınız can. Sizleri sevmekten asla vazgeçmeyeceğim.
İyi bak.
Evet, şöyle bir profil alalım hep beraber. Gelin.
Gelin hele.
Gelin.
Şöyle gelin.
Gelin şöyle bir profil alalım.
Kamil. Kamil.
Tektaş, sen kamerayı tut. Kamerayı tut şöyle.
Keskinden olan gel buraya.
Kamerayı tut, kamerayı. Görüntü vermek istemeyenler kamerayı tutsun.
Kamil gel. Herkes verecek.
Hepimizi görebiliyor muyuz?
Görür ya.
Buradan görür mü hepimizi?
Evet.
Evet, hepimiz peynir diyelim. Peynir!
Peynir.
Tekrar görüşeceğiz değerli arkadaşlar. Biraz belki görüntü silik olabilir ama bunu özellikle özellikle düşündük. Tekrar karşılaştığımızda sizleri sağlıklı, huzurlu görmek dileğiyle canlarım benim. Evet değerli hocalarımız, bu eğitmeni okullara çağırın. Bu gençlere sizin bilmediklerinizi öğreteyim.